Tanıma yok.
Şok şok şok. Yeni evlilerin arasına kara kedi mi girdi? Cantekin'in çiçeği burnunda karısı evi terk mi etti?
Allah!
Az sonra.
O ne? Baba, niye kapatıyorsun ayol? Aa,
Kızım kapat, saçma sapan şeyler işte.
İyi sörfçümüz Çağla Kubat genelde sörf tutkusunu en iyi gerçekleştireceği yerleri tercih ediyor.
ayrılıyorlar mı dedi. Boşanıyorlar mı dedi. Allah'ım sana çok şükür. Oğlum yol yakınken geri döndü. Neden? Çünkü bana çekmiş.
Bol rüzgarın olduğu Alaçatı sahilleri Kubat için ideal.
Heh, duydular ya şimdi haberi hemen ararlar.
O yüzdendir ki her yaz Alaçatı'da.
Alo. Aa, merhaba şekerim. Ya
Sanat dünyamızın Çeşmeci ünlüleriyle devam ediyoruz.
var öyle bir şey evet. Aa, yok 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 yok.
Zira onların bir ayakları İstanbul'daysa diğer ayak...
Daha basın açıklaması yapmayı düşünmüyoruz.
Ha, alo Ekrem. İyiyim, iyiyim, bir şey yok. Senden bir şey isteyeceğim. Şu bizim gelin var ya, Ayşegül. Ayşegül Dinç. Bir araştır bakalım. Neredeymiş, ne yapıyormuş. Sonra da bana haber ver. Tamam mı? Bekliyorum ben. Sağ ol.